Düş peşime, ecel oldu al başımı, eriyor içim yanıyor
YouTube TR çöp olmuş. Tamam ararım.
Sana ben ölüm oldu da düş peşime.
Vay. Bunu izleriz ya.
Eskişehir'de ben merkezi bir yerde oturuyordum. Ama sonuçta Eskişehir öğrenci evi.
Tabii.
Yani her an Her şey olabilir.
aksiyon olabilir.
yani İnsanlar sevişiyor, sevişecek zaten.
Ben de yaşadım. Normal.
Sorun şu. İnsanlar belli bir oranda sevişir değil mi yani? Çok zorlasan 3 böyle ve belli bir süre. Ya ben ne zaman yayına gireceğim? Zaten gündüzleri bir sevişiyorlar. Yukarıdan böyle hani bam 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 çat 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 dan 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 dan. Diyorum ki aman aman hani yani mutluluğunuz daim olsun ama yani ideal saatlerde
İnsaf yani.
Ya Gece seviş bir şey yap yani.
fıtık atar.
Ulan yayına giriyorum.
Evet.
Bir iki defa oldu. Bir keresinde hangi yayında unuttum? Long Dark mı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah bir şeyler gelmeye başladı.
Ben de senin şehvetli bir izleyicin de abi.
Evet.
Yayına destek amacıyla.
Şehvetli komşularım.
Oha.
Ki, arkadaşlar ben 5 dakika size müzik vereyim. Hani,
Evden yanındaki çocuk. Lan.
Müziği verdim bekliyorum.
Böyledir lan, şöyle.
Kameradan Bekliyorum, saate bakıyorum. Tamam bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir 5 dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin 5 gittin. Bam bam bam. Ya dedim evet yani bu da be, bu nasıl bel ya, bu nasıl performans, ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan, sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var, genç, sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi, mühürlendi benim komşum.
Ne? Ben anlamadım.
Oğlum ben söndürüyorum.
Ben anlamadım.
Bu geri alev alıyor.
Oğlum yangın
Allah Allah, oysa ki yangınların da hiç huyu değildir ya, inanamıyorum. Nasıl olabiliyor bu?
Senyor evet sen. Bacım sana işaretleyeceğim. Hazır mısın?
Terbiyeli şekilde yazın. Meze.
Ya bu kız niye
Ya gel buraya be. Gel buraya be.
Bu oyunu ben de indireceğim.
Buranın altında net diamond var. Hissetmekteyim yani. Ama nasıl ineceğiz bilmiyorum.
Hadi.
İnmek kolay. İndireyim mi seni oraya?
Yani inerim.
Evet Kanka az önce buna para verdim işte.
gibi.
Güzel duruyor diye.
Buna niye para verdin oğlum? Bu Battle Pass'in bıçağı değil mi zaten?
Okey.
Salak salak.
Oğlum salak mısın sen Allah aşkına?
Parayı böyle oldu kanka.
Hadi bir daha.
Acil maaşını düşürmemiz lazım ya.
Kızgın biri. Hi, ha, hi. <laughs> Şöyle hayal etsenize bu sahneyi. Tamam bak bir anda bütün sesler kesiliyor ve sahneden sadece şu sesler geliyor. Hi, ha, hı, hu, ha ya, hı. Hi, hi, hı, hı, ha, hu, hu, çi, hıs.
Oğlum bir kill ne lan?
Bu kim? Ha. Bu oyunu o kadar özledim ki.
Yani ben böyle salak gibi kendimi yakacağım ha demek. Bir de öleceğim ha.
Benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım. Ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi...
Hoş geldin.
Evet.
Emekli kardeşim, senin derdini kimse kusura bakmasın.
Ben olayı kaçırdım.
Müttefiklerim bu hareket size gelsin.
Hangi hareket?
Size gelsin.
Ne oluyor lan?
Hangi hareket lan?
Aa, Allah!
Ne çıktı lan sana?
Abi hele bunlar Bodrum o yüzden girdiler.
Abi ben
Ama ölecekler. Oraya
Bak dimdik ayakta Spades be. Kardeşim oyunu bükme kardeşim Spades delikanlı.
Lan üstüme 5 tane şu üstteki Suat'a hiçbir şey olmadı Suat'a ya. Suat kazandı ya.
Oyunda ya.
Suat kazandı ya.
Oy ha. Magosa Kaleci.
Magosa Kali.
Ne oluyor lan? Nereye gittin oğlum sen?
<laughs> Nereye gittin?
Bu ne oğlum? Kale içindeki bu. <laughs> Tamam canım, ben şimdi anladım bu ilhamın. <laughs> Tamam ilham perileri varmış ya, eyvallah, tamam güzel kardeşim, saygılar.
Abi bu arada %1000 hype train olmuş, ilk defa görüyorum hayatımda. Ne işe yarıyor bu
Bak bu da bozulacak ben böyle giderse
Şu an bunun özeti şey ya, birazdan mesaj geliyor paranı koyacağım. Özeti birazdan IBAN'la görürsün abi.
Ay baklava mı yiyorlar onlar?
Gittim şey yaptım. Aşağı sokağa ineceğim. 25 kuruşa küçük böyle minnak solalardan satılıyor.
Mami mikrofonunu kapat kanka.
Tövbe yarabbim. Hala devam ediyor mu?
İnşallah birini duvarlara vurmuyorlardır alt katta ya.
Kanka.
Ay hayır ya.
Çekici sesine de benzemiyor ki.
Hiç bilmiyorum ne oldu.
Çekici sesi ise de adam tempolu bir şekilde vuruyor çekici. Neyse <laughs> anlat devam et kanka.
Edemiyorum işte. Salmıyor ki.
Tamam.
Karınca çiftliğimi yolladım. Nasıl çığlık atıyor? Tarantulaları, çıyanları bir gördü. Tribe girdi, dedim sen Taylandlısın lan. Senin korkmaman lazım böyle şeylerden. Bir de espri yaptım. Eski kız arkadaşımı göstereyim mi deyip yılan yolladım kıza ya. Aklıma geldi bak. Sonra da böyle yaptım. <laughs> Ne komik.
Abi sifonu çektin değil mi? Oğlum ben kız tuvalete girmez zannettim. Eyvah. Çektim çektim.
Çok yakışıklı, muhteşem, havalı, en güzel, en iyi yayıncı, en sağlam kişilikli kişi olan Tuğkan abiye selamlar.
Twitch bak sen kanka.
Kalk teyze kalk. Ne oldu ne oldu, bir şey yok, kalk.
Thank you, stranger. I thought...
Abla sen bir malsın galiba. Sen öl ya, sen öl de. Ben diğerlerini kurtarmaya gideyim.
Abla sen de öl de.
Geldi.
Buradasın ya.
Gördüğüm en güzel mimlerden biri ya açık ara.
O kadar iyi ki.
Well, you know, we have a principle, which is
Böyle normal yolda birini çevirip soru soruyor yaşlı dayı diye.
Other countries, mostly friendly countries.
Can I ask you which delegation you're with?
Portuguese. Portuguese delegation, yes.
And your office?
I'm the President of the Republic of Portugal.
Thank you.
Sonra şu bakışı çok tatlı adamın ya.
Abi bak.
Adam diyor Portekiz'de hangi delegasyondasınız? <laughs> Başbakanlıkta diyor. Göreviniz ne orada diyor. Başbakanım diyor. <laughs> Sonra şey ekrana bakış. Benim kariyerim
Maga be.
2012 kaç 2010'ası?
2012.
2012. Vay be 8.
Marco mu diyorsunuz öbürüsü? Bence siyah ya bu arada. Marco değil bence. Marco da olabilir.
Lan korona s**tir git çocuğu.
Şelalemiz mevcut.
<laughs> Esprili çok güzel.
Bu bir espri mi?
Hanım, biliyorsunuz bizim
Herhalde zenginlerin anlayabileceği bir espri. O yüzden biz çok gülemedik tabii.
Çok tatlı lan.
Ben bunu.
Hayır.
As.
Mini buldu lan.
Harcan abi ben adamın
Gösterse vuracağım.
Onunu arvadını. <laughs> İyisin iyisin, sıkıntı yok. Arkadaşlar yeni bir ata ihtiyacımız var. Oğlum kaldırdım attım adamı.
At öldü.
Bu önden geliyorlar bu arada. Lan bu ne?
Aa!
Arkadaşlar dur Orhun tak.
Lan bu ne?
Arkadaşlar dur Orhun taklidi yapayım. Merhaba arkadaşlar. Ubisoft çok güzel oyunlar yapmış gene bugün. Hepsini alın, övün. Ben beğendim. Bence beğendim. Yani durduk yere aynı karakten görevi 7000 defa yapmayı seviyorsanız ben beğendim. Bence çok güzel. Fena olmamış bir oyun. Tavsiye ederim.
Sedat varsa zaten 2 saniye ciddi konuşamıyorsun. Toplantı bir şey yani konuşuyoruz, ciddi bir şey konuşuyoruz. Sedat arkada ağırlık basıyor böyle böyle. Bugün yeterli protein almadım. Yapıyor böyle.
Geliyor kulağına, sen çok tehlikeli bir adamsın.
Şey geldi, pizza yiyeceğiz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu ne lan? Bu peynirle ekmek mi yiyor mu? <laughs> Peynir.
Bana sağlıklı bir şeyler. Ne olursa.
Salata yiyecek.
Sonra oturup somurtarak pizza yedi. <laughs> Mutsuz mutsuz.
İyi bayağı da yedi ha. Bu öyle dediğine bakma.
Alamıyoruz ya, adamlar ne biçim oynuyor ya.
Alırsınız abi, alırsınız. İbrahim'in canı 12, diğeri 100.
Ay burası.
Demek yok diye.
Helal. Helal Cakkal.
Feu d'artifice. Havai fişek. Havai fişek.
Havai fişek.
Havai fişek. Ya porte de secours. Asil sikis. Asil sikis. Asil sikis.
Acil çıkış.
Acil çıkış. Ferme ta bouche.
Bu ne oğlum?
Acil çıkış.
Acil çıkış. Ferme ta bouche, ça sent pas bon. Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Amına kodum.
Güzel bir sabah, erkenden kalkıyorsun. Diyorsun ki haydi bugün Türkiye'de telefon almaya çıkayım. Çıkıyorsun, gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Diyorsun ki merhaba, bir tane iPhone 12 Pro Max alabilir miyim? Tam böyle yapıyorsun, tam uzatacaklar. Arkadan şöyle olur. Hey. Selam, ben devlet. Bir tane de bal.
Ya of tete ya.
Bir tane Wow.
Ne dedi?
Golf sıktı Passat geç diyor ya.
Bir dakika, öğretmenler sisteme baş kaldırmak istiyorsa sistemi değiştirecek çocuklar yetiştirmelidir.
Baş
Bırakarak değil yani.
Oş! Ya sen ne dedin lan öyle? Ha? Bir daha söyle bakayım.
Hayır!
Bir daha söyle.
Kahverengi. Kahverengi Marco. Bak sen bir tehlikelisin bak. Bak camdan beni izliyor bak. <laughs> Aşağıda.
Aa!
Şimdi bir şey diyeceğim, sonra çok alay edecekler ama bunda bir kol var.
Yaşasana çok
Bak güzel titriyor ama var ya.
Aa, armut. Ya ben asıl şey yapmak istiyorum. Oğlum bu modpack'te zeytin.
Bu who is this? Bu kim? Bu kim?
Bak çok güzel titriyor ama var ya.
Aa, armut. Ya ben asıl şey yapmak istiyorum. Oğlum bu modpack'te zeytin ağacı var. Zeytin ağacından çıkan zeytinler kafa yapıyor burada. O zeytinleri bulup uyuşturucu tacirliğine bak.
hoş
<laughs> Bütün server'ı bağımlı yapacağım.
Bak şimdi o da gelecek.
No one is in TP, they were both
Ferit abi mermi yok.
Oha.
Fakat şahıs Foxtrot 19.
Ay ay. Onu
Benim de ip kesme formatı var. Bizimkiler onu işte bir sik kesme bilmem ne kesme falan. Geçen sene bir gün bir 30 saniye sik kesme diye video paylaşmışım.
Benim
Yok, ondan sonraki.
Ondan
Ondan sonra Ekibe öyle almıyoruz.
Ucuz yırtmış. Hayır, ben de kestirdim de çünkü.
Hayır bir de bildirim gitti. Şey 500 bin insana Alper Rende video paylaştı sik kesme.
Oha.
Ama büyük patlamış.
Oğlum bir de annesinin babasının hesabına bazen abone olanlar var ya.
Evet, son diye çıkıyor.
Düşünsene annenle baban kavga ediyor, sebep sensin diyor. Abone olmuşsun babanın hesabına.
Oha. Bak kötü. Bayağı kötü.
Görüş sağlıyorum.
Mahir hoş geldin.
Tamam o
İyi, senden ne haber?
Kızlarıyla birlikte şehir merkezinde yaşama planları yapan Özge ve Oğuz hayallerindeki evi arıyorlar.
6 milyon TL evin fiyatı. Havuz içerisinde ortak kullanım.
Ananı s**eyim. 6
Ortak bir havuz yani.
Kaç milyon TL? Hı?
Ferit Anlos'un yayınından gelen Kemal'i karşılıyor.
Çok güldüm buna.
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya amına.
Baktım ben şıkla tam parmağı.
I would say that I've got to go.
Kaşlarını tıraş.
Was that Paige? Was that a baby?
Yeah, it's my daughter. I'm sorry, Vinny.
No.
Ne?
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yani kalp atın. <laughs> Hoşçakalın.
Ay bir şey anladınız.